Üçüncü esas. Fail muktedirdir. Evet, nasıl haşrin muktazisi şüphesiz mevcuttur. Haşri yapacak zat da nihayet derecede muktedirdir. Onun kudretinde noksan yoktur. En büyük ve en küçük şeyler ona nispeten birdirler. Bir baharı halk etmek, bir çiçek kadar kolaydır. Evet, bir kadir ki, şu alem bütün güneşleri, yıldızları, avalimi, zerratı, cevahiri, nihayetsiz lisanlarla onun azametine ve kudretine şehadet eder. Hiçbir vehim ve vesvesenin hakkı var mıdır ki haşr-ı cismaniyi o kudretten istibad etsin? Evet, bilmüşahede bir Kadir-i Zülcelal, şu alem içinde her asırda birer yeni ve muntazam dünyayı halk eden, hatta her senede birer yeni seyyar muntazam kainatı icat eden, hatta her günde birer yeni muntazam alem yapan, daima şu semavat ve arz yüzünde ve birbiri arkasında geçici dünyaları, kainatları kemal-i hikmet ile halk eden, değiştiren ve asırlar ve seneler, belki günler adedince muntazam alemleri zaman ipine asan ve onunla azamet-i kudretini gösteren ve 100.000 çeşit haşrin nakışlarıyla tezyin ettiği koca bahar çiçeğini küre-i arzın başına bir tek çiçek gibi takan ve onunla kemal-i hikmetini, cemal-i sanatını izhar eden bir zat nasıl kıyameti getirecek, nasıl bu dünyayı ahiretle değiştirecek denilir mi? Şu Kadir'in kemal-i kudretini ve hiçbir şey ona ağır gelmediğini ve en büyük şey, en küçük şey gibi onun kudretine ağır gelmediğini ve hadsiz efrat bir tek fert gibi o kudrete kolay geldiğini şu ayet-i kerime ilan ediyor. مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ إِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ. Şu ayetin hakikatini 10. sözün hatimesinde icmalen ve Nokta Risalesinde ve 20. mektupta izahen beyan etmişiz. Şu makam münasebetiyle üç mesele suretinde bir parça izah ederiz. İşte kudret-i ilahiye zatiyedir. Öyleyse acz tahallül edemez. Hem melekutiyet-i eşyaya taalluk eder. Öyleyse mevani tedahül edemez. Hem nispeti kanunidir. Öyleyse cüz külle müsavi gelir ve cüz'i külli hükmüne geçer. İşte şu üç meseleyi ispat edeceğiz.